Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft Hardcore'da artık evimizi yapacağız. En sonki bölümde burada kalmıştık. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce size ufak duyuru tarzı bir şey yapacağım. Arkadaşlar zaten geçen hafta e, cumartesi günü gelen Shorts'tan öğrendiğiniz üzere evet arkadaşlar artık Kick'te yayın açıyorum. Cuma ve cumartesi günleri Kick'e yayınlara gelmeyi unutmayın. Çekilişler yapıyoruz, Valorant oynuyoruz, Minecraft oynuyoruz, çok farklı oyunlar oynuyoruz. Arkadaşlar dokuz ile on bir arasında cuma ve cumartesi günleri oluyor. Yayınlara kesinlikle gelin. Şimdi arkadaşlar video girişini yaptığımıza göre o zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak envanterimde şu gördüğüm demir parçalarından bir demir yapayım. Şuradan iki tane. Hızlıca şurada da bir tane demir var. Onu eritiriz. Şimdi hmm, öncelikle tabii şu an B'ye basacaktım az kalsın. <laughs> Modlu oynuyorum bayağıdır bir arkadaşla çünkü. Alışmışım. Şimdi hmm, öncelikle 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 böyle bir yerde böyle dış tarafta böyle bir, bir iki tane demir görsek güzel olur aslında. Köpek var galiba. Neyin sesiydi ki o? Yani kurt köpek dediğim mi? Şimdi şurada bence demir var ama biz şansımızı zorlamayalım ya. Şu an mesela yayında olsaydım böyle zamanlarda yayında olmayı seviyorum arkadaşlar. Şimdi mesela sorardım. Chat sizce oraya gireyim mi işte girmeyeyim mi diye. Neyse arkadaşlar biz evimizi yapalım. Çok fazla bulaşmayalım öyle yerlere. Bu arada azıcık sesini arttırayım. Şuradan da arttıralım. Şuradan yüzde yetmiş üç çekelim sesi. Tabii müzikler kapalı falan filan, tamam. Şimdi ilk olarak burada lava pool vardı zaten. Ee, o yüzden buranın yakınlarına kurulmayı zaten düşünüyorduk. Şu tarafta Ladin, ee, kıs- yani Ladin biyomu vardı diyeyim. Benim orada bir şey var zannettim. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Belki burada bir yerde böyle bir, bir iki tane demir falan vardır. Hiç olacağını zannetmiyorum. Genelde böyle yerlerde hiçbir şey olmuyor ama dene, deneyelim şansımızı bakalım. Şimdi aa varmış. Bakın. Ne dedim? Böyle zamanlarda işte arkadaşlar bir tane de olsa bakmak gerekiyor yani ne olur ne olmaz diye. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Yanlış yaptık. F'e bastım. Ee, şimdi şu taraflarda falan da belki bir iki tane vardır diye bir bakayım ama yok burada. Şimdi şuradaki ineği de keselim bu arada. Aslında şu karşı tarafta net vardır da e, şu an yaklaştıramıyorum tabii. Optifine yok, doğru. Onu bir an yaklaştırmaya çalıştım. Olmadı diyecektim. Oo bak. Of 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 of. Şimdi karşıda çok fazla demir var. O yüzden oraya bir gidelim.
Bir blok daha yaklaşalım. Şimdi şuradan, şuradan. Sen şaka yapıyorsun ya. Cidden aşağı mı düştü o? Ya yapacak bir şey yok şu an onun için. Yani bir tane demir için aşağı inemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın valla. Yani şu an aslında bir demire bile ihtiyacım var ama yani bu beni o aşağıya indirecek kadar büyük bir ihtiyaç değil. Bak abi ilk kırdım, neden sürekli düştü aşağıya? Aa tamam, bulduk, çok iyi. Şimdi burada ama atlamayayım, belki aşağısı bunun boşluktur. Tam olarak değilmiş ama evet yani gene boşluk. Bakın burada da demir var gene. Şuraya şunu şöyle yapalım. Cadı var bir de, harika. Hızlıca şuradaki demirleri alalım, buradan çıkalım. Cadıya ölmek istemiyorum. Hardcore serimizde arkadaşlar. Şimdi şurada hemen şunları toplayalım. Hızlı hızlı koşa koşa yukarı çıkalım, gidelim buradan. Tamam, ben yeterince ihtiyacım olan bütün demirleri aldım. Ben buradan artık gidiyorum. Şimdi buradan aşağıya düşmemek için şöyle şeyimizi de ayarlayalım. Hop hop hop. Şöyle yavaş çeviriyorum arkadaşlar. Çünkü yani böyle bir yerden düşüp de videoda ölmek istemiyorum açıkçası. Yani o yüzden <clears throat> ooo şaka maka yirmi üç demirimiz olmuş. Yani ham demirimiz olmuş daha doğrusu. Daha çok var da. Şimdi oradaki demirler erisin arkadaşlar. Ben bir dakika bir şeye bakmam lazım. Tamam. Şimdi onlar orada eriye dursunlar demirlerimiz. Zaten orada bir sürü demirimiz olacak. Ee, biz de o sırada evi tam olarak yani lokasyon olarak nereye yapacağımızı tam e, bir şekilde bulalım. Ki hani tam olarak çünkü nereye kurulacağımız yani bir yer hani şurası şuranın yakınları olur hani falan diye düşünmüştük ama tam olarak bulamam yani bulmamıştık, bir yer düşünmemiştik. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam biz şu ileriye bakmıştık. O ileride e, böyle şey yoktu.
Köy yoktu. Normalde burada bal kabağı var aslında. Yani ya burada bir bug var ya da bizim böyle göremediğimiz bir yerde şu tarafta falan bir köy var. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Açıkçası şu an çok da önemli değil. Yani çünkü eğer zaten yakınlardaysa çok da bizim için yani gene yakın olmuş olacağız. O yüzden çok da önemli olmayacak aslında. Ama yani ne kadar yakınsak o kadar iyi aslında. O da var tabii ki de de. Yani dediğim gibi şu an onun çok bir önemi yok benim için. Yani demirimizi bulduk, şeyimizi hallettik. Bitti benim şu anlık işim. Şimdi e, şöyle mağaraların da böyle yakınında olmasını bir yandan da istiyorum. Yani tam mağarada değil ama mağara yakınında olsun ki çünkü hani elmas bulmadık, şey bulmadık. Hani daha elmas arayacağız, şey arayacağız. E, o yüzden şimdi böyle şey de hani mağaraların da yanında olmasını istiyorum ki hani böyle dümdüz aşağıya kazarak değil de direkt bir mağaradan inelim. Çünkü mağaralar birbirine bağlandığı zaman öyle çok büyük mağaralar oluşuyor falan. Gözümün önünde bir tane koyun büyüdü. Yavru koyun büyüdü. Çok komik, garip oldu orası. Şimdi şunları birazcık kesmemiz lazım tabii ki de. Şu şeyleri bir atayım. Hmm, şu tarafta da vardı. Onları da keseyim. Bir an düşündüm. Nereye yapabilirim lokasyon olarak. Şimdi bayağı da bir şöyle bir etimiz de oldu artık. Vallahi buradakileri kesiyorum arkadaşlar. Yani nasıl çiftlik yapacağız ileride bilmiyorum ama yani iki tane bulsak zaten bize yeter. Bir tane bırakmayacağım falan şu an o yüzden. Yani sadece iki tane bulsam benim için okey. Okey tamam. kırk kırk altı tane kırk kırk altı konuşamadım öyle. Falan okuyamadım. kırk altı tane inek etimiz oldu. Hatta kaç? kırk yedi. on altı tane de şeyimiz var. Koyun etimiz var. yirmi yedi derimiz var falan filan. Bayağı iyi. Çok çok iyi. Şimdi bir de ben asıl bu sunucuda şey de yapmak istiyorum. Mutlu Ghast'ı da çağırmak istiyorum ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. O yüzden şu an onu da e, şeye bıraktık yani. Kaldı. İnşallah ileride onu da yaparız yani. Öyle diyeyim. Ya da şöyle yapalım. Daha çok bunu at. Uyuyalım hızlıca. Bir yandan da. Şimdi bence arkadaşlar zaten hani ev böyle ben tepede demiştim böyle içine yapmak istiyorum. Bence şurası böyle tam giriş yapmak için çok uygun gibime geliyor. Şurası böyle tam olarak. Şurası böyle. Hatta şurayı da böyle bu şekilde yaptık mı? Bence çok okey. Hatta yani böyle ne bileyim şey falan ya da taşınmayalım tam olarak şimdi. Ne olur ne olmaz. Şimdi vazgeçeriz sonra oradan. Bir şeyler olur falan filan. Gerek yok. Şimdi bir tane şundan e, bir hızlıca bir şey üretelim. Kürek. Kürek üretelim.
Şimdi yemeğe ihtiyacımız olacak. Şunu pişsin. Şuna şu an ihtiyacım yok. Almayacağım. Envanterimde yer kaplamasın. Çünkü şimdi bayağı bir şey, e, yapacağız. Şimdi büyüklüğünü içeriden zıplayıp rahat hareket edebilmek için üç yapacağım. Şöyle birazcık daha tabii gidelim bence. Şu, şu kadar yeter gibime geliyor. Yani bir, ne, bayağı ilerledik. Şurada şöyle düşünelim. bir, iki, üç, dört. Gene bayağı ilerledik ama bence birazcık daha ilerlemekte fayda var. Yani şöyle falan. Tamam, buradan sonra artık şöyle yanlara doğru kazmaya başlayalım. bir, iki, bir, iki. Bu bir de orantılı yapmak istiyorum. üç oldu orası. Burası da üç oldu. Tamam, dört yaptık. dört bence zaten yeter iki tarafa da. Yani çok da büyük olmasına gerek de yok. Bu da bu şekilde zaten burası gözüküyor. Şimdi buradan ne kadar uzaklıkta yapacağız? bir, şöyle iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı yapalım. Hatta bence yedi yaparım ya. yediye de. Şimdi şöyle şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her taraftan bir yedi kazalım. bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir kazma da yapmış olalım. Hızlıca gidip. Çünkü kazmamız kırıldı. Yapacak bir şey yok. Ee, kaç kalmıştık? Neyse sayarız şimdi. Yani böyle sürekli bunları saya saya böyle birazcık matematik işlemi yapar gibi olacak. Ya bu bölümü zaten öyle çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Böyle hani ev yapmayla hemen işte evin içine malzemeleri koyarız, şey koyarız, o kadar. Hmm, onları ayarlayacağım. Onun dışında bu bölüm bir şey yapmayacağım. Bir sonraki bölüm, e, arkadaşlar ne yapacağımızı söyleyeyim. Mağaraya ineceğiz. Oradan elmas bulacağız. Yani bunu yayında da yapabilirim hatta. Ona bakarız. Şimdi bir. Bu arada şuraları taşla doldurmam lazım yeri. Ya da artık neyle yapacaksın? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şu şekilde bunları böyle bir bağlayalım. Ortada sadece böyle bir blokluk kısım kalsın. Heh, zaten böyle aralarında dört blok bir şey var yani. Bak üç hatta, yani dört bile değil. O yüzden onları öyle tutabilirim. Şimdi şunu da şöyle tutalım. Şimdi bu ortalarını kıracağız. Tabii bunun daha üstü de var ama şu ortalarını en azından bir kırıp hani ne kadar büyüklükte olacak, hani bir blok daha yana taşıyalım mı diye bir onu da bir düşünmüş olalım. Ama bence yani zaten yeterince büyük oldu, o yüzden Ee, daha fazlasına gerek yok yani. Dikdörtgen şeklinde mağara içine bir ev oldu. Yani, ee, ekstradan bu şeye, diğerini aslında diğeri gibi mağaranın, yani mağara dediğim yerin içinde böyle oldu birazcık ama o tabii daha böyle yere iniliyordu. İlk demeyeyim de yani tabii ikinci ilk e, hardcore serimizdeydi. Onda çok gelişmiştik zaten ya. O apayrıydı yani. Bunda da o kadar gelişebilirsek yani inanılmaz iyi olur ya. Onda baya böyle hani resmen bir kere mağaraya girip böyle çok yani bütün elmaslık işlerimizi halletmiştik falan filan. O inanılmaz iyiydi yani. Onu tekrar yapabilsek güzel olur. Arkadaşlar bu arada duvarlarını şey yapacağım. Yani direkt taş yapacağım. Ee, hiç uğraşmayacağım. Şimdi bunun üstünü şöyle yalnız bir blok kırarken şu üstüne yer var mı acaba? Yokmuş, evet. Ama bunu mecburen şöyle çimenlendireceğiz o kısmı yani yapacak bir şey yok. Şöyle kapatsak olmaz böyle. Böyle kapatırsak ama olur. Şöyle yapalım da sen dursun. Şu, şu uçlara doğru yapmak istiyorum ki yani uçlara doğru zaten bir şey yoksa ilerisi daha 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 yukarı kısımlar olduğu için. Bu arada bak iki tane kazma kırmış olacağım bu işin sonunda. Ve bu öyle giderse eğer çok kazma da kırmak istemiyorum açıkçası. Her ne kadar demire geçecek olsak da yani gene çok bence. Bu kadar kazma kırmak yani. İyi iyi bayağı taşımız da oldu. Güzel oldu. Bunlar ileride mob farmı falan yaparken lazım olacak bu taşlar. Çünkü belki atmam bu taşları da. Taş lazım olan bir şey zaten ya. Sonra hani kazla, kazmakla falan uğraşmamalıyım. O yüzden dursun bunlar. Şu yan taraflarını falan full taş yaparım ben. Muhtemelen bunu video dışında yaparım arkadaşlar. Çünkü Allah video içinde böyle sizi çok fazla uğraştırmak istemiyorum. Çünkü hani sürekli taş pişireceğim. İşte pişenleri alacağım. Gideceğim işte koyacağım. Falan filan. Öyle yani gereksiz şeyler diyeyim. Uğraştırıcı işler. Şimdi şunları al. Bu da pişiyor. Şimdi şunları biz taşıyalım. Bir tane fırını da taşıyalım hatta. Şimdi böyle, e, o kısmını da ayarlayayım hemen. Şimdi böyle bir tane kapı yapalım. Kapı önüne böyle bir tane meşale koyalım. E, tam olarak hani na- nerede olduğunu görelim diye. Şimdi öncelikle şuradan bir iki tane kendime meşale yapıp içeriye koyayım full. Bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane buraya koyalım. Bir tane şuraya koyalım. Bir de bunun tam böyle karşısına koyalım.
Bana şey hatırlattı böyle eski sürümlerde böyle hani eskiden işte böyle yerlerin içine yapıyorduk, böyle madenlerin <laughs> içine yapıyordum ben evi. Bana onu hatırlattı ama böyle hani eskilerimin hani öyle bakmayın yani bayağı eski yani böyle nasıl diyeyim işte bir on altı falan yani bir on beş bir on iki falan gibi düşünün. Ya öyle eski sürüm. Eski sürümden kasarken de hani gidip de işte hani bir on altıyı kastetmiyorum. Yani bir on üçü falan, bir on beş, bir on altı yani bir on altı değil de daha çok bir on beş o zamanları hatırlattı bu bana. O zaman buralara yapıyordum böyle eve. Şimdi şu ikisini şöyle bölsek mi? Ya da bölmeyelim ya, gerek yok. Şimdi bizde hiç fidan var mıydı acaba ya? Fidan hiç yok mu? Şu etrafa biraz ekelim çünkü. Gerçi yanımızda bayağı büyük bir orman varmış. Vazgeçtim. Şimdi şunu şöyle at. Bunu şöyle at. Bunu şöyle ikiye böl. At. At. Şimdi şuradan kendimize gidelim. Bir, iki tane şöyle e, sandık yapalım. Şuraya da iki. Öyle dörtlü yaparız oraya hemen. Şimdi hızlı hızlı azıcık kazalım çünkü sandığa ihtiyacımız olacak bol bol. Bu seride özellikle yani bir de son sürüm olduğu için çok fazla şey bilmiyorum. Hani ne bileyim işte kese yapacağız, şey yapacağız falan filan. Buraya bırak da at etraf, at etrafa yani hiç gerek yani gereksiz zaten bence de de. Neyse yani. Aa bak gene kırdım. Bir de kırınca ikişerli ikişerli mi geliyor ya? Bu ne böyle? Şunları kırınca ikişerli ikişerli geliyor evet. O kadar gereksiz ki yani. Niye oyuna eklediler acaba? Bir de böyle gerçekten güzel şeyler ekleseler bazen çok güzel oluyor. Sniffer'lar bile bence güzeldi ya. <laughs> Yani o kadar söylüyorum bakın. Şimdi gidelim. Hemen birazcık daha şey yapalım. Sandık yapalım. Şunları şöyle hepsini dönüştür hatta. Şimdi, şimdi şöyle iki tane daha yaptık. Bir ikişerli daha yapalım. Yani dört tane daha yapalım. Şöyle lan iki, üç ve dört. Ne? üç, dört. Tamam. Şimdi bir yere böyle sadece bloklarımızı koyalım. Mesela burası blok sandığı. Ben bunları böyle tabelayla sonra isimlendireceğim arkadaşlar. Şu an sadece böyle yapıyorum. Mesela bu kısım ee, şey ekipman çantası olsun. Bu kısım arkadaşlar madenlerimiz olsun. Bu arada şunları şuraya atmayı unuttum.
Burası maden kısmımız olsun. Buraya hatta belki sonradan bir iki tane daha sandık koyabilirim. Burası da arkadaşlar alt kısmı tarım, yemekler, üst kısmı da gereksiz eşyalar olsun. Zaten gereksiz eşyalar hani ileride dolur. Onları ben farklı bir sandık yaparım şuraya hatta muhtemelen. Ee, onu da o şekilde ayarlamış olalım. Hani buradan gerektiğinde bir şeyi direkt buradan alırız. Hatta şöyle birazcık e, isimlendirelim buralara. Şöyle bir tane daha şuraya aktar. Hemen bunu da videodayken yapmış olalım. Yani her şeyi e, şey video dışına da yap, yapmış olmayayım. bir, iki, altı tane yaptık bak bundan da. Ee, bloklar, ekipmanlar. Ya as- aklımda tutarım da böyle daha güzel duruyor. Şimdi gereksiz eşyalar aşağı in, en aşağısına tarım eşyaları. Tarım eşyaları diyorum arkadaşlar, zaten yemek de tarım eşyası ya. Hani oradan ya çağrışım yaparız. Buraya da ne demiştik? Dur, madenler mi demiştik? Madenler. Bu şekilde arkadaşlar bence yani bayağı güzel oldu şimdi. Ee, zaten on dokuz dakikada olmuş. Şimdi şuradan böyle ne bileyim renk falan verebileceğimiz şeyler var mı? Bunları parlayan mürekkep gerekiyor gerçi. Şunlardan falan olmuyor değil mi parlayan mürekkep? <laughs> Olsa çok güzel olur aslında. Şimdi bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bu şekilde arkadaşlar evimiz böyle oldu. Hatta hemen uyuyalım. Ee, güzel oldu. Şimdi evimizin önüne bir kapı koyalım. Ne olur ne olmaz. Ee, yani bir şey olacağı yok arkadaşlar ama ne bileyim mob gelir, bir şey gelir, gelmesin. O yüzden bir tane şöyle kapı koyalım. Bunu ileride belki eğer çok yani malzememiz olursa demir de yapabilirim. Şu şekilde gözüktü. Güzel, tamam. E, bunu bence eşyalar kategorisine atmalıyım. Yani kategori, e, eşyalar kategorisine giriyor olması lazım çünkü bence. Şimdi şunu şöyle şöyle yapalım. Bu şekilde. Arkadaşlar bence yani gerçekten güzel oldu, e, evimiz. Yani biraz dediğim gibi mağaranın içine oldu. Ama arkadaşlar açıkçası hani böyle hardcore'un başlarında çok fazla harcamak istemiyorum. Bence güzel de oldu bu arada. Bu şeylere benzedi. Ee, ismini unuttum ya. Durun. Hatırlayacağım. Bu e, altında böyle e, elma falan çıkıyor, yavaşlık iksiri. Kış biyomunda oluyor.
İsmini unuttum arkadaşlar. Ee, böyle kardan bir yapıydı. O ismini unuttum. Belki siz hatırlarsınız. Ben onu hatırlarsam yayında falan söylemiş olurum. Evimiz bu şekilde. Şuradan hatta dışarıdan şöyle içeri girip gösterelim. Etrafımız güzel. Şurada bir lava pool'umuz var. İşte burada mağaramız var. O tarafa gittiğimizde de din ağacının biyomu var. Etrafımızda zaten şeyler var. Orada kum var. Bu şekilde evimiz bir mağaranın içine yapılmış. Hemen üstünde gösterelim yani şöyle. Direkt bir m-, yani dağın üstüne yapılmış. Mağara dedim değil mi arkadaşlar? Evet, kafa gitti bende. Mağara diyebilirim. Önünde böyle meşale var, kapı var. Kapıdan içeri girdiğiniz gibi buralar böyle full taş olacak. Daha güzel olacak tabii ki de. Buradan girdiğiniz zaman karşımızda bizi sandıklarımız, e, karşılıyor. Burada işte kategorilere ayırdık. İşte bloklar, ge-, ekipmanlar, madenler, gereksiz eşyalar diye. Bunu bir ara benim, e, hardcore yapmadığım bir dünyada bununla alakalı çok şey söylenmişti. Yani çok şey söylenmiş derken şu anlamda hani <laughs> artık, e, sandık düzeni yap diye bunu daha şimdiden yapmış olayım ki hani o arkadaş tekrar videoyu eğer izlerse hani görsün yaptığımı da, o yüzden. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar videonun başına söylediğim gibi artık Kick'te yayın açıyorum. Yani daha önceden YouTube'da açıyordum. Şimdi Kick'e geçtim. Kick'te yayın açıyorum. Arkadaşlar Cuma ve Cumartesi günleri dokuz ile on bir arasında yayında oluyorum. Yayınlara gelmeyi unutmayın. İnanılmaz eğleniyoruz. Çekilişler yapıyoruz. Yani her yayın farklı bir çekiliş oluyor. Bazen farklı kodlar paylaşıyoruz. Çekiliş olmadan hani böyle direkt bir kod paylaşılıyor. İlk alan, yani ilk kodu kullanan kazanıyor gibi de düşünebilirsiniz. Bu tarz etkinliklerimiz oluyor, şeyler yapılıyor. O yüzden yayınlara gelmeyi bence unutmayın. İnanılmaz eğleniyoruz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bye bye.